Merhabalar. Çok sık olmasa da ara ara videolarla tekrardan karşınızda olabiliyorum. Çok fazla vakit bulamadığım için, aslında vakit ayıramadığım için biraz araları açılsa da bugün son birkaç aydır çok sık karşılaştığım, ailelerin bu konuda çok endişeli olduğunu gördüğüm bir konuyu sizinle konuşmak istedim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, özellikle ilkokul çağına başladıkları zaman çocuklarda bununla ilgili aileler çok sık karşılaşıyorlar ve öğretmenleri genelde bunu gözlemleyebiliyor. Okul öncesinde gözlemleyebiliyorlar, sınıf öğretmenleri gözlemleyebiliyor veya okul psikolojik danışmanları bunları gözlemliyor ve ailelere bu konuyla ilgili bazı soru işaretleri olduklarını paylaşıyorlar. Aileler bunu ilk duyduğu zaman çok kaygılı oluyorlar. Çünkü dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çok ciddi bir sorun olabileceğini düşünüyorlar. Halbuki aslında bunun benim nezdimde abartıldığı kadar büyük bir sorun olmadığını, yani ama şunlara dikkat ettikten sonra, biraz sonra söyleyeceğim şeylere dikkat ettikten sonra çok fazla abartılacak bir konu olmadığını ama gerekli önlemleri aldıktan sonra hayatınızı mahvedecek, eyvahlar edeceğiniz bir konu olmadığını ifade etmeye çalışacağım. Bu önlemleri aldığınız zaman çocuğun nasıl bir hayatında etki ettiğini de sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi burada birincisi, bununla ilgili öğretmenler tanı koyamazlar. Size muhtemelen e, şüphelendikleri bir konuyu paylaşıyor olacaklardır. Tanılama için bu, bu işin tanılamasını yapan çocuk ve ergen psikiyatristi. Yani bu alanın uzmanlık alanı bunlar. E, ondan kaynaklı benim nezdimde tanılama çok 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 fazlaca önemli bir konu. Çünkü iyi bir tanılama, özellikle erken tanılama tabii ki, iyi bir tanılama iyi bir tedaviyi de akabinde getirir ve nitelikli bir eğitimi de akabinde getirebilir. Neden tanılamayı bu kadar fazla ön plana alıyorum? Çünkü dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu bazen sınırsız bir çocukluktan da kaynaklanabilir. Yani sınırsız büyümüş bir çocuğu dikkat eksikliği ve hiperaktivite olarak da gözlemleyebiliriz. Veya hafif düzey zihinsel yetersizliği bir dikkat eksikliği olarak gözlemleyebiliriz. Veya otizmin bazı türlerini dikkat eksikliği hiperaktivite olarak gözlemleyebiliriz. Bazen karşı gelme bozukluğunu da bir dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olarak görebiliriz. Ve bunu artırabiliriz. Ondan kaynaklı tanılamayı iyi bir tanılama yapacak bir uzmanla görüşmenizi size tavsiye ederek başlamak isterim. Çünkü tanılama yanlış yapılırsa akabinde müdahale de çok yanlış yönlere doğru götürebilir. Bu sebeple alanında uzman olan güvendiğiniz bir çocuk ve ergen psikiyatristine başvurmanız bence yapabileceğiniz en önemli etken. Bunu tanımlamasını yapabileceği, bunun gözlemini yapabileceği bir uzmanla görüş. Ve akabinde uzman eğer ilaç takibinde iyi bir şekilde yapabiliyor olması gerekiyor. Bu konuda da ayrıca bir önlem alması lazım. Eğer tanılama yapıldı, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olduğu ile ilgili bir tanılama yapıldı ve doktor, hekim yani ilaç kullanımını önerdi ve reçete yazdı. Yani tedavi için, tıbbi tedavi için daha doğrusu. Bununla ilgili ne yapmamız lazım? Şimdi benim görüştüğüm bu zamana kadar, yani yaklaşık herhalde yedinci yılı bitiriyor olmam lazım.
yedi yıldır bu alanda çalışan birisi olarak görüştüğüm uzmanlar, psikiyatri uzmanları, çocuk ve ergen psikiyatri uzmanları yazdıkları ilaçların çocukların fizyolojik olarak, yani zeka, zihinsel anlamda herhangi bir probleme sebep olmadığını ifade ediyorlar. Ben tabii bu alanın uzmanı değilim, onu ifade edeyim. Farmakolojik alan uzmanları, eczacılar, eczacınızla görüşebilirsiniz, hekiminizle görüşebilirsiniz. Ben sadece benimle paylaştıkları şeyi sizinle, size söylüyorum. Bununla ilgili yan etkiler olarak çocuklarda e, uyku, fazla uyuma olabiliyor. Ya da çocuklarda kilo alımları olabiliyor, iştah artışı olabiliyor. E, ancak zihinsel olarak herhangi bir sorun yaratmadığını söylüyorlar. Şimdi ben size ilacın psikolojik etkisini ifade etmek isteyeceğim. İlaç kullanımı çocuğun dürtüsüne engel olamadığı bir yerden geldiği için bu davranışları, özellikle hiperaktivitede veya dikkat eksikliğinde, yani dikkati toparlayamamada yine bazı hormonal eksiklikler veya bir takım farklı sebeplerden kaynaklandığı için ilaçlar bunları düzenlemesine yardımcı oluyor. Şimdi çocukta ben çok fazla karşılaştığım sorunlardan birisi sınıf ortamında dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi olan çocuklar dürtülerini denetleyemedikleri için ya da odaklanamadıkları için iletişimlerde çok ciddi zorluklar yaşıyorlar. Yani sosyal ilişkilerde, arkadaşlık ilişkilerinde çok ciddi zorlanmalar yaşıyorlar. Aile ortamında da bu böyle. Çünkü aileler onları genellikle yaramaz çocuk olarak nitelendiriyor. Niye yaramaz çocuk olarak nitelendiriyor? Çünkü dürtülerini denetleyemedikleri için. Yani e, hemen sözü sözünüzü kesmeye çalışan, sizi çok fazla dinlemeyen, dinleyemeyen aslında, dinlemeyen değil, dinleyemeyen e, ve akabinde e, bir şeyleri kırıp dökebilen, e, ince işleri çok iyi yapamayabilen çocuklar oldukları için bu çocuklar yaramaz, e, söz dinlemez, ahlaksız çocuklar olarak nitelendiriliyor. Bundan dolayı arkadaşlık ilişkilerinde de, okul ortamında da bu çocuklarda, çocukların arkadaşlarının onlardan uzaklaştığını görüyoruz. Tabii ki düşünsenize, yani sizin herkesin size karşı bir cephe aldığını, herkesin sizi etiketlediğini, sizi dışladığını düşünün. Ne olmaya başlarsınız? Bir şekilde kendi bünyenizi korumak zorundasınız. Kendi bünyenizi korumak için, yani kendi psikolojik sağlamlığınızı korumak için diğer davranış yöntemlerini çok bilmedikleri için çocuklar ilk yapacakları şey, hepim, yani çoğunlukla hepimizin yapacağı şeylerden birisi olan e, tripleşme, yani mesafeli ilişkilenme, e, agresif ilişkilenme, kendini korumaya yönelik olan e, agresif davranışlar, saldırgan davranışlar içerisine girmeye başlıyor. Çünkü çocuk anlaşılmadığını, reddedildiğini hissettiği bir ortamda kendisini korumak için saldırganlaşmaya başlıyor. Saldırganlaşınca bu da bir kısır döngü olarak arkadaşlarına ve çevresinden daha fazla uzaklaşmasına sebep. Şimdi bu ilaçlar eğer hekim önerdiyse e, ve herhangi bir yan, yani yan etkisi olmadığını da size söylediyse, bu ilaç kullanımı çocuğun daha sakin kalabilmesine, sırasında oturabilmesine destek oluyor. Sırasında oturabilen, arkadaşlarını dinleyebilen, öğretmenini dinleyebilen bir çocuk arkadaşlarıyla olan sosyal becerilerini ya da sosyal ilişkilerini daha iyi bir şekilde geliştirmek için imkana sahip oluyor, olanaklara sahip oluyor. Öbür türlü çocuk çok daha saldırganlaşan, gittikçe her gün etiketlenen, istemeden de olsa öğretmenler tarafından ya da çevre Deki diğer veliler tarafından ya da diğer öğrenciler tarafından etiketlenen, dışlanan çocuk olmaya başlıyor. Hatta akrabalar içerisinde bile çocuk dışlanan bir yerde olmaya, istenmeyen bir unsur olmaya başlıyor. Bundan dolayı ilacın kullanımı çocuğun davranışlarını denetlemesine yardımcı olacağı bir yerde olduğu için çocuğun sosyal ilişkilerini, akademik alanda gelişmelerine katkı sağlar. Zaten benim bu zamana kadar çalıştığım psikiyatristler içerisinde şunu söylüyorlardı. Çocuğun akademik olarak bir zorluğu var mı? Yani derslerden geri kaldığı gibi bir durum yaşıyor mu? Sosyal ilişkilerinde zorlanma yaşıyor mu gibi. Zaten tanılama süreçlerinde bunlarla ilgili zorlanma yaşıyor olması gerekiyor bir noktada da. Bu zorlanmaları yaşadığı için e, ilaçla birlikte biz en azından bu olanakları çocuğa sunmuş oluyoruz. Yani durabilen, dinleyebileceği, biraz daha sakin kalabileceği bir imkanı ona sağlamış oluyoruz. Tabii bunları sağlamış olmak çocuğun sosyal becerilerini veya akademik alanda gelişmesini bir anda sağlar mı? Hayır. Bunu, burada ne yapacağız? Şimdi e, eğer böyle bir tanılama süreciniz varsa, birincisi eğitsel tanıda aldığınız zaman, yani rehberlik araştırma merkezlerinden eğitsel tanıyı kaynaştırma öğrencisi olarak aldığınız zaman e, birçok yönden çocuğun hakları korunmuş oluyor. Kaynaştırma hakkı çocuğun okul içerisinde eğitsel yönden e, çocuğa fazla, daha fazla diğer arkadaşlarından daha fazla bir devamsızlık hakkı sağlıyor. E, daha fazla bir şekilde sınavlarda daha fazla süre, ek süreye e, sahip olma hakkı tanıyor. E, konuları onun ilerleme düzeyine göre belirleme imkanı tanımlıyor. Bireysel gelişim raporlarıyla beraber, e, B E P planlarıyla beraber pardon. Ondan kaynaklı aslında çocuğun okuluyla ilgili çok fazla imkan ve çok fazla korunma da sağlayan bir yerde oluyor. Eğitsel alandaki geriliğini e, bu şekilde destekleyerek ilerletebiliyor. Bunun yanında bir de destek eğitim. Yani okul dışında okul saati bittiği zaman çocuğa ek olarak birkaç saatlik gönüllü öğretmenler tarafından ücretsiz olarak ek eğitim imkanı sağlıyor. Okulun dışında, ek eğitimde dışında bir de özel rehabilitasyon merkezlerinde, özel eğitim merkezlerinde de ücretsiz olarak, yanlış hatırlamıyorsam haftada dört saat e, bireysel, iki saat grup olması gerekiyordu. Şu anki durumu tam bilmiyorum ama e, altı saate kadar da okulun dışında ücretsiz destek eğitim, özel olarak destek eğitim almasına da imkan sağlıyor ve olanak sağlıyor. Bakın bunların hepsi çocuğun akademik gelişiminde e, onun geri kaldığı alanlarda desteklenmesini sağlayan faktörler. İlaçla eğer, tekrar altını çiziyorum, hekim önerdiyse, hekim yazdıysa, hekim uygun gördüyse ve yan etkisi olmay- olmayacağı ile ilgili takibini de sağlayan bir hekimse, ilacı kullandığınız zaman çocuk agresif davranışları ya da bu dürtüsel davranışlarıyla ilgili olan şeyde birazcık dizginleme yaşıyor ve daha sonra derslerle akademik alanda bu gelişmeleri sağlayabiliyor. Peki Çocuğun sosyal alandaki gelişimini nasıl sağlayacağız? Şimdi sosyal becerilerle ilgili çocuk bugüne kadar, tanılama sürecine kadar sosyal gelişim alanlarında zayıflıklar da yaşadığı bir süreçten geçtiği için çocuğun sosyal gelişim alanında, yani sosyal ilişkiler anlamında bir takım gerilikleri olacak. Yani duygularını ifade etme, ilişkilerinde <clears throat> daha sağlıklı ilişkiler geliştirmek gibi. Burada da psikolojik destek almak çok önemli bir faktör olabilir. Çok güzel de geri dönüşler sağlayabilir. Psikolojik destekle beraber ne yapılabilir? Duygu regülasyonları, yani duygu ifadesi çalışılır. Çocuk duyguları fark eder. Çünkü hareketli olarak bugüne kadar hareketli kalmış bir çocukta siz hayatın içerisinde kendinizden de bunu çıkarabilirsiniz. Ne kadar hareketli bir hayatın içerisinde kalırsanız, ne kadar kendinizden uzakta bir hayat yaşarsanız duygularınızın farkında olmaktan da o kadar uzak olmak zorunda kalabilirsiniz. Çocuklarda da bu durum e, dikkat eksikliği ve hiperaktivitede D, D E P tanısında da e, çocuklar duygularını hissetme, farkında olma ve bunu ifade etme konusunda ne yazık ki zorluklar yaşadıkları oluyor. Duyguların ifadelendirilmesi, duyguları fark etmesine, psikolojik destekle beraber duygularını fark etmesine yardımcı olunabilir. Sağlıklı iletişim dillerinin geliştirilmesinde, sağlıklı ilişkiler geliştirme noktasında faydalı olabilir. Ve bugüne kadar etiketlemelerden dolayı çocukta ne yazık ki etiketlemelerden dolayı oluşan ve kendine yönelik atfettiği bazı irasyonel, bazı gerçekçi olmayan ya da bazı negatif inançları değiştirilerek burada çalışmalar yapılabilir. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım işinize yarar bu söylediklerim. Dediğim gibi dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı eyvahlar edilecek bir tanı olarak ben görmüyorum. Ama bunları yaptıktan sonra, bunları yaparsanız çocuğunuzdaki değişimi ve gelişimleri süreç içerisinde çok rahat ve kolay olacağını öngörüyorum. Tabii ki endişe duymanız çok doğal ve normal. Ama bu ben, benim burada ifade etmeye çalıştığım şey eyvahlar edip moralinizi bozmak yerine yapabileceklerinize odaklanarak bundan sonraki süreci planlamanıza yardımcı olmaya çalışmak. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. E, sosyal medyadan ve diğer hesaplardan da beni takip edebilirsiniz.